Merhabalar, bugün size Fakir'in blender setiyle kahve makinesini anlatacağım. Böyle birkaç şöyle küçük blender hakkında da bilgi vereceğim gündelik kullanmayla ilgili. Önce bununla başlayayım. Piyasada gördüğünüz birçok markanın ürünleri neredeyse birebir aynı, birbirlerinin muadilleri gibi. İşte yaptırdıkları aslında hepsi ithal geliyor. Çoğu Çin'den geliyor. Ne yapıyorlar? İşte kendileri bir tasarım belirliyorlar. İşte ürün şu görselde, şu tipte olsun diyorlar. Ve sonra kendi isimlerini vurduruyorlar. Ama kaliteleri hepsi aynı standartta. Yani siz en pahalısını da alsanız, en ucuzunu da alsanız, yani hani çok o market markalarından bahsetmiyorum. Onları bir tarafa koyalım. Onlar zaten özel üretilen, marketler için özel üretilen, kaliteleri daha alt sıralarda olan ürünler. Ben bilinen markalar hakkında, işte Fakir'dir, Karaca'dır, Ar Yıldız'dır, Korkmaz'dır, bunlar üzerinden size tek tek bilgi vermeye çalışıyorum. Dediğim gibi kaliteleri neredeyse birebir aynı. Sizi burada tek ayıracak olan özellik üzerindeki watt ayarıdır bence. Mesela genelde 1000 watt ya da 1500 watt olarak çıkıyor. Bazı markalarda 1700 watt olarak falan da gördüm ama yani siz minimum 1000 wattın altına düşmemeniz gerekli. 1500 watt zaten bu işin iyisidir. Yani siz niye watt burada önemli? Diyelim soğanları, biberleri, havuçları işlemden geçireceğiniz zaman, yani şu arkadaşı kullanacağınız zaman daha hızlı ve daha kolay bir şekillendirme sağlar ve ama şu var, hani watt arttığı için de biraz elektrik faturanıza da o yansıyor. Böyle minik minik detayları da var. Şurada iki tane şekilli doğrayıcısı var. Yani size hem rende şeklinde diyelim, çok böyle fazlaca bir rendeleme yapmanız gerekiyor. Diyelim kabak mücver, işte havuç tarator ya da dipfrize atmanız gereken, rendelemeniz gereken şey varsa bu aparatı buraya, bunların yuvası var. Parçaları şimdi takıp ben ambalajı bozmak istemiyorum. Buraya takıyorsunuz ve siz sebzenizi, meyvenizi neyse oradan geçirip hatta çocuklarınıza, bebeklerinize çorba da yapabiliyorsunuz. Çünkü rendeleme işlemi kullandığınız için hani küçük öğütme şeklinde, küçük parçalar şeklinde öğütebiliyorsunuz. Bunları onda kullanabiliyorsunuz. İşte wattı yüksek olduğu için daha böyle hızlı size işlem sağlar. Bu blender bu aksama takılıyor. Aynı şekilde mesela wattının yüksek olması kek çırptığınız zaman sizin o işlem başında geçireceğiniz vaktin daha az, yani zamandan tasarruf sağlıyorsunuz. Daha az bir zaman geçirmiş oluyorsunuz. Bu da klasik blender'ı. Bunun iyi yanı burada 4 bıçak var. Ve bu 4 bıçak size yine vakitten kolaylık, yaptığınız işinde daha iyi performans almasını sağlıyorsunuz çözüm olarak.
Zaten şunu takıp bu işlemleri yapıyorsunuz. İşte bu aparatı yerleştirip işte şununla itip bu işlemi yapıyorsunuz. Yani bunlar genelde videoları var. Çok videoyu doldurmak istemiyorum gereksiz konuyla. Ama şimdi genelde çeyiz yapan kızların şöyle bir handikapa düşüyorlar. İşte her şeyi büyük alalım. Tencerelerde de aslında çok yanlış bir mantık. Yani tencerede de büyük alamazsın ki. Senin her gün evine misafir gelmeyecek, öyle düşün. Sen gündelikte hep genelde küçük ölçüler 16-18 santim gibi küçük ölçüleri kullanacağımız için ya her zaman o büyüklerden bir kere olabildiğince uzak durmaya çalışmanız lazım. Bunda da şimdi büyük alalım her işimizi görür. Hayır. Her işinizi görmez. Çünkü siz bunda işte ya ben buna bir soğan atayım, bir gündelik yemeğimi yapayım, iki soğan atayım diyemezsiniz. Çünkü çekmez. Onun için daha şurası haznesi küçük olan blenderları tercih etmeniz gerekir. Atacağınız işte iki domates çekeyim, iki biber çekeyim, yemeğim pratik kolay şekilde olsun dediğiniz zaman hayal kırıklığına uğrarsınız. İçinde hazne büyük olduğu için sizin malzemeleriniz az kalacak ve parça pinçik böyle doğru düzgün bir doğrama olayı olmuyor. Bunu siz eğer alacaksanız daha yoğun miktarlarda ürün yapmak istediğiniz zaman bunu da kek bile yapabilirsiniz. Bunu unutmayın. İşte atarsınız, yumurtanızı kırarsınız, ununuzu neyse bu aletler sayesinde bununla o çekip robotta böyle bir şey elde edebilirsiniz. Soslar, hele yazın konserve mi yapacaksınız? Atın bunun içine domateslerinizi, biberlerinizi, ne bileyim patlıcanlarınızı neyse. Hazne büyük olduğu için rahatlıkla konserveler, soslar yapabilirsiniz. İşte lahmacun, et bile yapacağınız zaman sizin için çok ideal. Ama dediğim gibi küçük minimal miktarlarda ürünlerde sağlıklı kullanamazsınız. Onda ne yapacaksınız? Şimdi ben kendim evimde kullandığımı göstereyim. Şimdi şöyle daha küçük, gördünüz değil mi aradaki hazne farkını? Daha küçük, bu da fakir. Daha küçük olan blenderları tercih edeceksiniz. Ama bence onda da yani ben nereden baksanız bir 16-17 yıldır galiba blender kullanıyorum. Bu ikinci blenderım. Ben hep çift bıçak tercih ediyorum. Çünkü çift bıçak hem daha iyi küçültüyor, sulandırmasını engelliyor. Hem de şimdi siz diyelim soğan doğrayacaksınız ya, tek bıçaklarda görünüyor mu?
Hemen hemen.
Aşağı mı yukarı mı? Aşağı mı? Şimdi tek bıçakla siz soğanı attınız ya diyelim. Aşağıdaki kalan soğanları size parçalıyor ama üsttekiler büyük kalıyor. Büyük kaldığı için siz onları, şu üsttekileri büyütmek için iyice vuruyorsunuz rondoyu, iyice basıyorsunuz. Ama bu sefer sulanma başlıyor. Bu sefer istediğiniz gıdaya doğrama şekline ulaşamıyorsunuz. Sulu bir şey oluşmuş oluyor. Mesela ekmek kırığıdır, cevizdir, fındıktır, soğandır, biberdir, hani domatesdir, az miktarda ürünleriniz için bu ideal. Ama lütfen dediğim gibi bulabilirseniz böyle çift bıçak olursa üstte kalanları da pıt pıt kolaylıkla size çeker. Şimdi Bunu unuttum. Başka bir şey yoktur inşallah. Sıra gelelim kahve makinesine. Kahve makinesi ya benim tercihim, hani ben çok kahve kullanabilen biri değilim. Sağlığımdan dolayı ben kahve falan beceremiyorum içmesini. Çelik olanı tercih etmeniz gerekli. Şu haznenin, tamam, hepsinin şu iç malzemesi çelik zaten. Ama şuraya biz plastik diyoruz. Aslında plastik değil de polietilen diye düşünün. Daha iyi, daha kaliteli bir plastik. Daha petrol artığından olmayan, daha birinci sınıf bir plastikten yapılıyor. Polietilen diye geçen. Hatta bu sağlık, serum, merum, medikal ürünlerde de kullanılan bir malzeme. Ama ve lakin varsa bir tercihiniz, yani bir mağazaya gittiğiniz zaman ya da bir üründe bir yerden, internetten ya da satışı alacağınız zaman ürünü, eğer bir tarafta çelik hazne varsa, yani şunun tamamının çelik haznesi varsa bence onu tercih edin. Benim bildiğim yani birçok markada Arzu'nun bir ürününde var. Önceden sadece Korkmaz'da vardı. Karaca'nın bir tane ürününde var. Hani onları tercih etseniz sağlık açısından daha iyi. Hem yani çok anlamıyorum ama bildiğim kadarınca bu kahve çelikte, bakırda piştiği zaman daha lezzetli oluyormuş. Ben bilmiyorum. Hani söylenenleri söylüyorum size. Maalesef bunun da dibi çelik. Ama bunu tezgah üstünde kullanacaksanız bunun şöyle bir avantajı var. Gövdeli ve büyük bir ürün olduğu için tezgahınız üstünde böyle küçücük durmayacak. Yani cezve mantığıyla durmayacağı için gayet şık ve güzel bir görüntüsü var. Ha, performans açısından hiçbir bilgim yok. Dediğim gibi hiç kullanmadım. Size sadece ürünü anlatmaya çalışıyorum. Hepsi bu ürünlerin hepsi aynı mantıkla çalışır. Yani şuradan elektriği alır. Değil mi efendim? Buradan elektriği alır. Yanlış söylemiyorum değil mi? Yani çalışma aksamları aynı basitlikte. Şunu da ne kadar kahve koyacağımızı gösteriyormuş. Bunda kahve makinesi size söyleyebileceğim başka bir ayrıntı yok. Aralıklarla şunların iç şu taraflarda temizlenmesi gereken ince yerleri varmış. Orayı bezle temizlemeniz gerekiyor. Valla benim başka bu ürünle ilgili bilgim yok. Benim tek tek size tavsiye edebileceğim, hani çelik olması, gövdeli bir şey istiyorsanız da böyle büyük, daha büyük ürünlere bakmanız lazım. Çünkü aynı markanın daha küçük gövdeli ürünleri de var. Başka markanın da daha küçük gövdeli ürünleri var. Hani burada sizin nerede kullanacağınızla da çok paralel. Eğer derseniz ki ya ben tezgah üstünde kullanmayacağım, bana sadece kahve yapsın derseniz hiç gidip bu kadar pahalı paralar vermeyin derim. Gidin bir cezve alın. Yani ocaküstü cezve de olabilir, kahve cezveleri de var. Onları da alıp kullanabilirsiniz. Burada sizin zevkinize ve bütçenizle ilintili bir duruma doğru gidiyor sizin seçeceğiniz alternatif. Başka da bir şey var mı? Yok. <laughs> Tamam, çok uzattı. Aklınıza bir şey gelirse yazarsınız. Çok öpüyorum. Hoşçakalın.